Öykü, ne yapıyorsun? Kaç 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 kaç. Yakalayacağım. Ay düştü Öykü ya. Ne oldu? Tamam binersin sen de. Kardeşler insin ondan sonra binersin, tamam mı? Hadi gel top havuzuna gidelim. Top havuzuna gidelim hadi.
Güneş süren doldu, güneş süren doldu. İhsan Bey.
Hoppa. Ne güzel atladın sen öyle. Evet arkadaş. Hadi buradan çık, sonra kaydıraktan kay, tamam mı? Ne kadar hızlı çıkıyorsun sen ya. Hadi kay bakalım. Hoppa hoppa.
Bekle beni orada. Hadi gel.
Hadi yavaş ama yavaş, arkadaşı ezme. Oo, burası polis merkezi mi? Burası hastane mi Öykü?
Evet. Aa, doktor doktor.
Doktor mu? Vay canına, her taraf doktormuş burada ya.
Aa, ne de de.
Evet.
Dişe doktor.
Sen doktor ol sen. Hadi gel bakalım, seni muayene edelim. Hadi yat. Yat bakalım. Ay sen çok mu hasta oldun Öykü? Hmm, bakalım. Öksür. Bir daha öksür. Hmm, hasta olmuşsun, sana şurup yazacağım. Tamam, şimdi bunu buraya koyalım.
Bak doktor bey çabuk yok.
Anlamadım. Hadi bakalım koş. Hmm.
Ondan
<laughs> Öykü gel burada zıplayalım. Ben zıplayamam, bunlar çocuklar için.
Baba çok korktu.
Evet, çok güzel zıplıyorsun ya. Çok yükseğe zıplıyorsun sen. Hadi gel. Hadi çık bakalım. Çık, ben tutuyorum. Çık. Hadi bakalım, şimdi uçacağız. Otur. Otur. Hadi otur bakalım. Otur. Sıkı tutun. Sıkı tutun, uçuyoruz. Sıkı tutun, uçuyoruz. Hoppa. <laughs> Gel buna bin. Buna bin.
Mama yardım et.
Oraya çıkamazsın kızım sen.
Baba, bak.
Hadi bir, iki, üç. Aferin sana ya.
Bak.
Aferin sana.
Dur ben yıkanmışım.
Oo, sen topların içinde mi yüzüyorsun?
Dur bak kayacağım. Hayır. Hayır.
Hadi kay bakalım.
Kayma kayma. Gel Buse.
Hoppa.
Bak git topa. Sevdi baba.
Ay düştü ya. Sen yemek mi yapıyorsun burada?
Evet.
Hadi bana bir yemek hazırlar mısın?
Baba bu Ali. Ah, bu ne? He, top adı.
Evet. Topu yerine atıyoruz. Evet. Koş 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 koş. Öykü Hanım, bana yemek hazırlar mısın?
Baba dur. Ettik. Tamam. Abi yes, abi yes. Bak ayışı.
Evet, hamburger.
İşte çorba.
Hadi yemek hazırla.
Tamam.
Hmm, ocağın altını açmayacak mısın?
Çorba yapıyor.
Çorba mı yapıyorsun?
Evet, tamam. Evet.
Hmm, ben çok severim çorbayı.
Pişiyor. Pişti. Pişti.
Pişti mi?
Pişti.
Meryem gel, gel anneciğim gel. Gel annem. Ne yapacağız?
Ali Asil, Ali Asil süren doldu. Büşra
Meryem gel biraz oyuncak alıp şuraya gidelim. Hadi gel. Hadi aferin kızım, tut bunu.
Ama şimdi koyuyor.
Gel şu diğer odaya gidelim gel. Bak.
Şimdi bakıyorsun.
Evet.
Pişiyor. Ya şimdi bakın. Aa, doktor şimdi var.
Çamaşır makinesi mi o?
Evet. Pişti.
Pişti mi? Yemeğimiz pişti mi?
Evet.
Gel topların arkasına gidelim. Gel toplara gidelim. Gel bana gel toplara gidelim. Gel. Gel. Bak toplar burada bak.
Aa, bakayım.
Teşekkür ederim.
Ay, düşe düştü.
Tamam, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Evet.
Çok lezzetliymiş. Hadi gel diğer oyuncaklara da binelim. Diğer oyuncaklara da binelim hadi.
Baba.
Ne yapıyorsun sen burada ya?
Ya, ya yaşa.
<laughs> İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Burası senin evin mi?
Aa, bu iyi evet.
He, anladım. Kapat bakalım pencereni hadi. Yardımcı olayım mı?
Aa,
Hı.
Hadi gel tut elimi. Tut elimi. Tut elimi zıpla. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Hoppa.
Gibi baba.
Evet, geminin içine girdim. Merhaba. Öykü. Buradayım.
Bu ya. Baba.
Gel gel buraya gel gel. Gel. Oraya çıkma ama bak düşersin. Gel. Hadi koş bakalım, koş bakalım binebilecek misin? Hadi bakalım. Hadi bakalım binebilecek misin? Bin bakayım hadi. <laughs> Binemedin mi ya? Hop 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 hop. Kalk kalk.
Baba çok.
Gel gel hadi gel gel gel. Çabuk bin, çabuk bin, çabuk bin. Çabuk bin, tutuyorum. Tutuyorum, tutuyorum. Tutuyorum bakalım başarabilecek misin? Gel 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 gel. Gel hadi gel çabuk bin, çabuk çabuk. <laughs> Başaramadık ya. Başaramadık ya. Hadi gel bakalım gel. Gel hadi zıp zıpa bin. Hop, başardık galiba. Evet, başardık. <laughs> Hadi gel top havuzuna. Öykü ne kadar çok zıplıyorsun sen ya. Oo, ne kadar çok zıplıyorsun sen.
Evet, bay bay yap şimdi. Bay bay yap.
Bye bye.
Görüşmek üzere de. Öpücük de ver. Öpücük ver.